Merak etmeyin, ilgileniyor doktorlar, tamam mı? Bir şey olmayacak değil mi? Neden olmuş Ayşegül Hanım? Bilmiyorum, araştırıyorlar. <laughs> Üzülmeyin Teyzeciğim, ne olur. Teyzeciğim, yeri Çocuklara bir şey olacak mı? Geçmiş olsun. Nasıllar? Kan testi sonuçlarını aldık. Herhangi bir şey gözükmüyor. Oh, çok <laughs> Peki, ne olmuş olabilir? Araştırmaya devam edeceğiz. Ama tehlikenin geçtiğini söyleyebilirim. Merak etmeyin. Evet. <laughs> Aileler çocuklarını görebilirler mi? Elbette. Buyurun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Geçmiş olsun. Sağ olun. Sana sana sana... Hadi, Hadi geçmiş olsun. Şey Sağ olun. Okul nasıl gidiyor? İyi gidiyor. İngilizceyi de bayağı ilerlettim. Vay. How are you? Fine, thank you. Baya baya konuşuyorsun. Sen neden böyle yorgunsun? Ne hiç de işte. işlerim var biraz onun için. Çok özledim. Gelmiyor musun? Annem ne izin aldım. Belki geleceğim. Burada okullar açılmadan önce İsa abimi görmek istiyorum. Gel gel. Özledik. Tamam. Geleceğim zaman haber veririm. Tamam. Sevdin ama orayı değil mi? Yok ya, hepsi manyak bunların. Halacığım benim biraz işlerim var. Sonra gelin konuşuruz. Oldu. Peki tamam. Tamam. Hadi öpüyorum çok. Kalısın gülü. Ben de. Ne haber? İyi. Sana yiyecek bir şeyler getirdim. Canım istiyorum. Işte. Meltem, bak geçen gün bilgisayarın başında bayıldın kaldın da itiraz istemiyor mu artık yok. ya? İştahım yok, yok. çok kız. Benim içim hiç rahat değil. Valla ne yalan söyleyeyim. Benim düğdüm koptu. Ne olmuş olabilir ki? Bilmiyorum ki? Belki gerçekten yedikleri bir şey dokundu. Ama hiç öyle gelmedi. Neyse, atlattık geçti. Bu akşam bize yemeğe gelsen. Beni affet, çok yorgunum. Eşyalarını toplamaya başladın mı? Başladım ama daha işim var. Yardım etmemi ister misin? Ben idare ederim. Sen anneni idare et istersen. Görkemli bir düğün istiyorum. Ya sen bakma ona. O insanları kontrol etmeye bayılır. Her şey istediği gibi olsun ister. Ama sonra ben kazanırım. Hadi bakalım. Bari bırakmama izin ver. Tamam. Hadi sana bir şeyler hazırladım. İki lokma bir şey ya. Hadi ki sporuz. Ya canım istemiyor dedim ya. Ne yapıyor? Yeni fotoğraflar buldum. Irak'ta çekilmiş. Ha. Ne bu? Abim. Ya ne yapıyorsun ya? Mertem bak bu işin tadı kaçmaya başladı artık. Dedim kız abisini kaybetti, susayım. İki ay geçti sustum. Üç ay geçti sustum. Bir sene geçti sustum ama artık Mertem yeter. Abim yaşıyor. Adamın kefenini açtık. Abim yaşıyor. Adamı gömdük. Yaşıyor abim. Üstüne toprak attım ben. Yaşıyor diyorum, yaşıyor. Ya nereden biliyorsun? Bilmiyorum, bir şey bilmiyorum. Öyle hissediyorum. Mertem, Meltem. Poyraz öldü. Sefer gibi, Sema gibi Poyraz da öldü. Artık şunu kabul et. İyice kafayı yedin. Öyle demek istemedim. Gidiyorum ben. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.